Arkadaşlar, Beyhanın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda beraber çuvaldan örtü yapacağız. E, masa örtüsü. Ben yemek masasının ortasına yapacağım bunu böyle. Şöyle yün iplerden böyle motifler ördüm. Ortadaki biraz büyükçe, kenarda iki tanesi e, aynı şekilde biraz küçüğü, daha küçüğü de şöyle kenarlara, şöyle biraz daha küçüğü, şöyle şu büyüğü, bu biraz küçüğü, bu da biraz daha küçüğü şöyle yaptım. Bir kenarına bunları iğne ile tutturdum. Bu şekilde. Şöyle bu büyüğünden iki tane yapacağız. İki ucuna birer tane. Bu bir ucuna giden bir bu büyük bir tane. Şunlardan iki tane böyle. Bunlardan da iki tane bir kenarına yetiyor. Öbür kenarlarını yapacağız şimdi. İlk önce şunu yapmaya başlayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimizi çektik. Şöyle halka yaptık. iki tane çekiyorum tekrar zincir. Bir tane trabzan yaptım. İkili trabzan. bir, iki zincirimi çektim. Hemen yanına bir trabzan, ikili bir trabzan yaptım. Bir tane daha yapıyorum zincir çekmeden. Şöyle ikili trabzan. bir, iki zincir çekiyorum. Yanına iki tane ikili trabzan yaptım. bir, iki zincir çektim. Tekrardan ikili iki tane trabzan. Şöyle bir, iki, üç, dört. Bu şekilde şunları keseyim. beş tane boşluğumuz oldu. bir, iki, altı tane şöyle altı boşluğumuz oldu. Buradan bunu kesiyorum şimdi. Şöyle ortasını yaptık. Şöyle bordo ipi, ipten yapıyorum. Şurasını bordo ipimi takıyorum. İpleri siz kendiniz ayarlayabilirsiniz kendi zevkinize göre. Ben olan iplerden yaptım. İki zincirimi çektim. İkili trabzan yaptım. Bir, iki, tekrar iki zincir çektim. Aynı yere iki tane ikili trabzan yaptım. Aynı yere bir, iki zincirimi çektim. Şimdi ilmeğimi attım. Buradaki boşluğa yapıyorum. Şu ipimi de araya alıyorum. Şöyle ikili trabzan yaptım.
Bir tane daha yaptım yanına. Bir, iki zincir çektim. Aynı yere iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Şöyle iplerimizi keselim. Bir, iki zincirimi çektim. Tekrar yanındaki boşluğa battım. İki tane ikili trabzan yaptım. Bir, iki, aynı yere ikili trabzan, iki tane ikili trabzan daha yaptım. Bir, iki, yanındaki boşluğa iki tane trabzan, iki zincir çektim. Tekrardan sıranın sonuna geldik. Hemen buradan C C olarak şöyle birleştirdim. Bir tane zincirimi çektim. İpimi kesiyorum gene. Şu şekilde. Şöyle şimdi yeşil ipten yapacağız. Şuradan ekliyorum yeşil ipimi. Bir, iki, üç tane zincirimi çektim. İlmeğimi attım. Şöyle iki tanesini aldım. Tamamen hepsini örmüyorum. Şöyle kapatmıyorum. Bir ilmek daha attım. Şöyle ikisini aldım. Böyle üç oldu. Şöyle ilmeğimi attım. Tekrar ikisini aldım. Kalanları tümünü çektim böyle. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Şunu kesiyorum buradan. Şimdi yanındaki boşluğa ilmeğimi atıyorum. Şöyle iki kez de çek, bir kez çektim iki tane ilmeğimi. Tekrar ilmeğimi attım. Şöyle ikisini bir çektim. Tekrar ilmek attım. Tekrar iki tane çektim. Bir ilmek daha atıyorum. İki tane çektim. Kalanların tümünü birden çektim böyle. Bir, iki, üç, dört tane zincirimizi çektik. Yanı başına hemen şu ipimi de böyle araya alıyorum. İkisini aldım böyle. Bir ilmek attım. Tekrar şöyle ikisini aldım. Bir ilmek daha attım. İkisini aldım. Bir ilmek daha attım. İkisini aldım. Şöyle dört tane oldu burası. Kalanların tümünü şöyle hepsini birden çekiyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bu şekilde bu sıramızı yapalım.
Sıranın sonuna geldik. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çekip buradan şöyle birleştirdim. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum tekrardan. Şöyle bu şekilde ortasını yaptık şimdi. Şimdi gri ipimi aldım. bir, iki, üç. bir İpimi araya aldım şöyle. iki, üç, dört, beş, altı tane, aynı yere altı tane ikili trabzan yaptım. Şimdi yanındakine geçtim. Aynı buraya da bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ikili trabzan yaptım. Bu şekilde her boşluğa altı tane ikili trabzan yaparak bitiriyoruz sıramızı. Böyle her boşluğa altı tane ikili trabzan yapıyoruz bu sıramızda. Sıranın sonuna geldik. Şöyle birleştiriyorum. Kesiyorum gene. Şöyle. Şimdi bordo ipimle sık iğne gideceğim sadece şöyle ilmeksiz. Buraya iki kere battım başlangıç yeri. İpimi araya alıyorum şöyle sökülmesin diye. İlmeksiz sık iğne normal örüyoruz bu şekilde.
İplerimi aradan yürütüyorum. İleride sökülme olmasın diye, yıkadıktan sonra falan sağlam olsun diye şöyle bu kalanı da kesiyorum. Şöyle sık iğne olarak bu sıramızı örelim. Bu şekilde sıra sonuna kadar sık iğnemizi örelim. Sıranın sonuna geldim. Birleştirdim bu şekilde. Zincirimi çektim, kesiyorum yine. Şöyle. Şimdi pembe ipimi takacağım. Şimdi pembe ipimi takıyorum. Şuradan. Üç zincirimi çektim. Yanı başına ilmeğimi attım. Şöyle iki, ikisini çektim, bıraktım. Tekrar ilmeğimi attım. Yanındaki sık iğnemin içine şöyle bir kere çektim. Sonrasını hep çektim. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Şöyle hemen yanında hiç atlamadan ilmeğimi attım. Şöyle iki tanesini çektim. Tekrar ilmeğimi atıyorum. Hemen yanındakine. İki tanesini şöyle tekrar ilmeğimi attım. Şöyle iki tanesini çektim. Üç tane ilmeğimiz oldu. Geri kalanını hepsini çekiyorum böyle. Bir, iki, üç zincirimizi çektik. Şöyle ilmeğimi attım, hemen yanından ikisini aldım. Tekrar ilmeğimi attım. Şöyle iki ilmeğimi alıyorum. Bir ilmek daha attım. İki aldım. Kalan dört ilmeğimin tümünü şöyle çektim. Bir, iki, üç tane de zincirimi çektim. Şimdi bunu kesiyorum. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Şöyle hemen yanına ikisini alıyorum, böyle ilmeğimi attım. Tekrar ikisini aldım. Bir ilmek daha attım. İkisini aldım. Kalan dört ilmeğimin tamamını çekiyorum böyle. bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. Bu sırayı bu şekilde tamamlayalım. Şöyle böyle.
Sonunda iki tane kaldı. Bir yere iki kez de batıyorum böyle. Yine üçledim yani. Bir, iki, üç. Sıramı birleştirdim. Şöyle zincirimi çektim. Bu şekilde kestim. Şöyle. Şimdi yeşil iple şurasını yapacağız. Üç tane zincirimi çektim. Bir, iki, üç, dört tane ikili trabzanımı yaptım. Dört tane aynı yere şöyle e, sık iğne olarak battım. Sonuncusunu sık iğne olarak ilmeksiz batıyoruz. Şimdi bu karşıya geçiyorum, yanındakine geçiyorum. İlmeğimi attım. Dört tane ikili trabzan yapıyorum buraya. Şöyle dört tane yaptım. Bir tanesini şöyle e, ilmeksiz sık iğne olarak battım. Tekrar yanına geçeceğim. İki e, ilmeğimi attım buraya. İkili trabzan dört tane. iki, üç, dört tane ikili trabzan yaptım. Birini bu şekilde ilmeksiz batıyorum. Şunları kesiyorum her zaman. Şöyle. Sıramızı bu şekilde ilmeğimi attım. Hemen yanındaki boşluğa dört tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle iki, dört, sonuncusunu ilmeksiz bu şekilde kapatıyorum. Tekrar ilmeğimi attım. Hemen yanındakine. Bu sıramızı bu şekilde örelim. Dört tane yaptım. Beşincisini böyle ilmek e, şey ilmeksiz yani sık iğne yapıyorum. Sıramı bitirdim. Şöyle yanındakine geçtim. Bu şekilde bitiriyorum burayı. Şöyle.
Şöyle buraya kadar bunlar aynı. Böyle bunlardan dört tane yapacağız arkadaşlar böyle. Bu şekilde bu kadar böyle dört tane yapacağız. Şimdi ben buna devam ediyorum. Büyüteceğim. dört tane e, motifimiz bu kadar olacak. Yani buna göre e, bir daha bunu yapmaya, tekrarını yapmaya gerek yok. Şimdi bunu üzerine ekleyeceğim ben. Şimdi şu araya yapacağım şöyle. Yeşil ipimle şuradan başlıyorum. Herhangi bir yerden. Şöyle ikisini bir, hepsini bir böyle katladım. İki tane şöyle yaptım. iki, üç, üç, dört, beş, altı. Sökülmesin diye bunu bu şekilde yaptım. altı, yedi tane zincir çektim. İlk başta bu şekilde yapıyoruz. Sonra hemen buraya şöyle şuraya sık iğne olarak battığımız yere bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çekiyorum. İlmeğimi attım. Hemen buraya şöyle iki kere de çektim. bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimi attım. Bu şekilde bu sıramızı da böyle yapalım. Sıranın sonuna kadar böyle yapalım arkadaşlar. Böyle örelim. Sıranın sonuna geldim. beş zincirimi çektim. Buradan bu şekilde birleştirdim. Bir zincir çektim. Kesiyorum gene. Şimdi krem rengini yapacağız. Şurayı şuradan başlıyorum. Şöyle bir, iki zincirimi çektim. altı tane dolduruyorum içine. bir, bu da buraya geri döndü. Bunu da alayım içeri. iki, üç, dört, beş, altı.
altı tane bir boşluğu doldurdum. Şimdi yanındaki boşluğa bir, iki, üç, dört, beş, altı. Her boşluğun içine altı tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu sıramızda bu şekilde örelim. Her boşluğun içine altı tane ikili trabzan. iki, dört, beş ve altı. Bu şekilde bu sıramızı da bitirelim. Sıra sonuna geldik. Bu şekilde birleştirdim. Şöyle. Şimdi bordo ipime başlıyorum. Bordo ipimle bir sıra sık iğne öreceğiz ilmeksizce. Şöyle. Bir sıra ilmeksiz sık iğnemizi örelim. Sıramın sonuna geldim. Birleştirdim. bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. Şöyle aynı e, şurada yaptığımız gibi ilmeğimi attım. İki tane ilmeği çektim. İki tanesi kaldı. Bir tane daha üstüne böyle attım. Şöyle çektim. İki ilmeğimi aldım. Bu sefer üç tane kaldı. Bir ilmek attım. Bir tane daha çektim. Şöyle dört tane kaldı. Burada bir tane daha yapıyorum. Şöyle iki, dört, beş tane ilmeğim kaldı, var şimdi. Burada hepsini birlikte çektim. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. İlmeğimi attım. Hemen buradaki yanındaki e, ilmeğimin içine battım. E, bir kere de aldım. İkisini şöyle. Yani demin yaptığımız gibi. Bu seferkileri, şunları üç tane yapmıştık. Bunları da dört tane dört tane yapacağız. İlmeğimi atıyorum. Hemen yanındaki ilmeğe battım. Şöyle iki tanesini aldım. iki tanesi kaldı. Tekrar ilmeğimi attım.
Buradan iki tanesini aldım. Bu defa üç tane kaldı. Bir ilmek daha attım. İkisini aldım. Dört kaldı. Şöyle ikisini aldım. İki tane, iki dört tane böyle yarım yarım ilmek yaptık. Bütün ilmeklerimizi şimdi çekiyorum. Bir, iki, üç. üç zincir çektim. İlmeğimi attım. Hemen yanındakine şöyle battım. İki tanesini aldım. İkisi kaldı. İlmeğimi attım tekrar. Hemen yanındakine ikisini aldım. Tekrar yanındakine gene ikisini aldım. Tekrar yanındakine ikisini aldım. Bütün ilmeklerimi çekiyorum şimdi. Dört tane yapıyoruz. Böyle dört dört yapıyoruz. Şurayı üç üç yapmıştık burayı. Burayı da dört dört yapıyoruz şimdi. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Tekrardan birinciyi yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Yarım yarım yaptım böyle dört. Bütün ilmeklerimi bir kez de çekiyorum. bir, iki, üç zincir yaptım. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Şöyle iki, üç ve dört tane. Tamamını çekiyorum kalanların. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bu, bu şekilde sıramızı bitirelim. Sıramın sonuna geldim. Birleştiriyorum. Böyle oldu. Sarısını yapacağım şimdi. Şöyle ipimi bir, iki, üç tane zincirimi çektim. bir, iki, üç, dört, beş tane ikili trabzanımı yaptım. Bir sık iğne ile şöyle sonuncusunu sık iğne yapıyoruz. İlmeğimi attım. Hemen yanındaki boşluğa bir, iki, üç, dört oldu. üç, iki, dört, beş. Sonuncusunu sık iğne yapıyorum. İlmeğimi attım. Hemen yanındaki boşluğa bir, iki, üç, dört, beş tane trabzanımızı yap. beş trabzanımı yapıyorum. Sonuncusunu sık iğne. İlmeğimi attım. Hemen yanındaki boşluğa bir, iki, üç, dört, beş tane trabzanımı yaptım. İkili. Sonuncusu sık iğne. Tekrar ilmeğimi atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde bu sıramızı da örelim. Böyle bunu da bitireceğim. Ee, şimdi yirmi beş dakika oldu. Burada videomu bitiriyorum. Ee, bunlardan böyle şurasından şuraya kadar yapıyoruz. Burayı buradan itibaren buraya kadar böyle burası. Bunlardan dört tane yapıyoruz arkadaşlar. Bunlardan da ben dört ta-, üç tane yapacağım pardon. Birer tane uçlara, bir tane de ortaya yapacağım. Bu büyüklerden üç tane yapacağım ben. Şu küçüklerden de sekiz tane yapacağım. Böyle. Burası da şöyle şuraya yeşil yaptıktan sonra buraya şu ucundaki oyayı yapıyoruz arkadaşlar. Böyle bu şekilde. Şöyle. Burada şu, şu yeşil sırayı yaptık. bir, iki, üç. Şu ortayı yaptım. iki, üç. Sonra şu düz yapacağımız, düz ya, trabzan yapacağımız yere şöyle üzerlerine çiçek deseni verip böyle bu şekilde yapıyoruz. Bunu da bundan da sekiz tane yapacağım ben. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Ee, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Ee, bir dahaki videomuzda hem dikeceğiz üzerine, böyle kenarlarını dikeceğiz, üzerine dikeceğiz. Onları yapacağız arkadaşlar. Sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.